Değerli arkadaşlar merhabalar. Karma konusunun 3. videosuna da hoş geldiniz. Bugün karma temizliği nasıl yapılır? Geçmiş negatif karmalarımızdan bugün nasıl temizleniriz? Hangi davranışlar karmaya yol açar? Hangi davranışlar ise karmayı temizler? Bugün bunlara değindiğim videoyla bu konuyu tamamlayacağız. Şimdi karma temizliği için 13 adımdan bahsedeceğim size. Ancak öncelikle şu ön bilgileri de vererek oraya gelmek istiyorum ki bunlar da önemli düşünürlerin önemli görüşlerinden oluşuyor. Şimdi negatif düşünce ve negatif niyetle eylemlere iradi olarak ve sistemli olarak giriştiğimiz eylemlerin sonucunda negatif karma yaratıyoruz demiştik hatırlarsanız. Hem bu yaşamda hem de gelecek yaşamda yaratabiliyor. Ve hem geçmiş yaşamdan bu tür davranışlar bugünkü hayatımızı karma olarak etkiliyor. Hem de bugünkü yaşamdaki davranışlar yine bugünkü hayatımızı veya gelecekteki hayatımızı etkiliyor demiştik. Şimdi ruha zararlı 3 sebebi anlamak burada önemli. Bunlar hırs, öfke ve nefret ve cahillik olarak tanımlamıştık hatırlarsanız ilk videoda da bunlara değinmiştim. Ve olumlu karma yaratmak için 3 yol ise alçak gönüllülük, insaniyet yani şefkat ve iyilik tarafımızı ortaya çıkarmamız ve de anlayış öne çıkan 3 yol olarak karşımıza çıkmıştı. Burada asıl amaç kendini temizleme, arınma ve yeni karma etkilerinin oluşmasını durdurmaktır. Bu amaç için Doğu öğretilerinde çeşitli ahlaki davranış kuralları ve uygulamalar vardır. Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum size. Onlarda da ilginç. Dikkat edilmesi gereken kurallarda 1. Sevap kazanmak. 2. Çevredeki her şeye ve çöplerin temizlenmesine dikkat etmek. 3. Hiçbir canlıya zarar vermemek. Aynı zamanda 3 kısıtlamadan bahsediliyor. Bedeni kısıtlamak, bedeni isteklere farkında olup kısıtlamak, konuşmaları kısıtlama ve ruhu kontrol edebilme. Ve de 10 erdem öne çıkıyor yine Doğu öğretilerinde ki bizim değerlerimizle de çok benzer buldum ben bu 10 erdemi. Hoşgörülü olmak, alçak gönüllülük, temiz ahlaklı, namuslu olmak, tok gözlü, sade olmak, dürüst olmak, kendine hakim olmak, dünyevi duygulardan arınmış olmak, özverili olmak ve fedakarlık demiyor, özveri. Benim de daha önce değindiğim konuydu özverili olmak. Sükunetli, sakin olmak ve 10 mütevazi olmak. Bunlarla zaten bu 10 iyi erdemle doğru karma, pozitif karma yaratırken negatif karmaları da bir taraftan da dönüştürmüş oluyoruz.
Bu yaşamdaki karmalar bu yaşamda da karşımıza çıkabilir, sonraki yaşamlarda da karşımıza çıkabilir. Bunu bilmiyoruz. Ve karma temizliği, iyi karma yaratmak için Deepak Chopra'yı pek çoğunuz biliyordur. Tanınan bir isim. Doğudan çıkmış ve Batı tıbbının aynı zamanda bir adamı ve düşünce adamı. Deepak Chopra'nın da görüşlerine yer vermek istedim. Çünkü çok aydınlatıcı gerçekten. Bilinçli seçimler yapmak, karmanın gelecekteki sonuçlarını yaratabilmek için en verimli yoldur diyor Deepak Chopra. Geleceği oluşturan bir şey hem de geçmişin yankısıdır diyor. Şartlanmış tepkiler, otomatik tepkiler benzer karmaları yaratır. Başkalarını olduğu gibi kabul edememe karma yaratır. Karma yazgı mıdır? Yani bu anlamda kader midir? Eğer farkındalığınız yoksa, bilinçsiz iseniz o zaman yazgısal bir evren içinde yaşıyorsunuz diyor. Farkındalık derecesi arttıkça yazgısallıktan kurtulursunuz. Daha fazla farkındalık karma döngüsünden çıkışı sağlar. Bunu yapabilmek için dört yolu takip edin diyor. Olmak, sevmek, bilinçle yaratmak ve hizmet etmek. Bunlar karmayı temizler diyor yine Deepak Chopra. Bir de şu var değerli arkadaşlar, farkındaysanız herkes hayatında iyileri istiyor, güzellik istiyor. Tamam, evet, hani bunları isteyelim ve hak ediyoruz kesinlikle. Fakat iyi olan olaylar başımıza gelince bunları hemen kabul ediyoruz ve niye benim başıma geldi diye sormuyoruz. Yani orada bir direnç göstermiyoruz. Ama negatif olaylar başımıza gelince direnç gösteriyoruz. Yani orada niye ben diyoruz, hani bu niye benim başıma geldi diyoruz. Gerçi bunu farkındalık anlamında bu soruyu sormak çok işimize yarıyor. Ama direnç anlamında niye benim başıma geldi bir yakınma psikolojisi ve isyan psikolojisine götürüyorsa orada da bizi çok doğru yola sevk etmediğini söyleyebilirim. Bu bakış açısı, yani direnç göstermek bu karmayı dönüştürmemizi engelliyor. Olumsuzlara da nötr bakabilmek işte bu karmayı temizliyor, dönüştürüyor. Bunu yaparken de üzülmeden bu olayın ruhsal tekamül için gerekli olduğunun idrakinde olarak bu geleni karşılamak ve dönüştürmek. Her şey Tanrı'nın kontrolü altındadır. Bunu bilir ve sakin olursan negatif karma yaratmazsın diyor. Ruhsal amacımız ruhsal tekamüldür. Karma ruhsal olgunlaşmayı sağlar.
Şimdi geçelim bu videonun başında bahsettiğim, merak ettiğiniz 13 ilkeye, karmayı temizlemek adına ne yapabiliriz? Şimdi öncelikle karma vicdan yasasıdır. Yani vicdani tarafınızı dinlerseniz doğru bir eylem içinde olup olmadığınızı, bugün iyi karma yaratıp yaratmadığınızı fark edersiniz zaten. 1. Vicdan yasasıdır karma. 2. Pişmanlık duymak. Bir davranış sergilemiş olabilirsiniz ya da negatif bir düşünceyi yoğun olarak bir insana hani göndermiş olabilirsiniz. Onun hakkında olumsuz düşünceler besliyor olabilirsiniz. Bundan pişmanlık duymak. Yani bir anlamda bizim dinimiz açısından tövbe etmek anlamına gelir. 3. O kişiden af dilemek karmayı temizler. 4. Duyarlılık. Yanlış yaptığın şeyleri fark edip bundan sonra doğru olanı seçmek pozitif karma yaratıyor. Ve 5. Bilinçlenerek ve gelişerek karma temizlenir. 6. Bağımlılıklardan kurtularak. 7. İyi niyetli olarak tüm canlılara ve doğaya duyarlı olarak hak iradesini gözeterek hareket etmek. Yani adaletli olmak. 8. Esneklikle, kabulle, olana direnmeyerek, akışa uyum sağlayarak, onu dönüştürerek karma temizlenir. Direndikçe çünkü dönüştürme gücünü elinizden yitirirsiniz ve direndiğiniz şeyi hem hayatınıza daha çok çekersiniz, o durumu halledemediğiniz için gelecekte de olası benzer durumları hayatınıza çekme ihtimaliniz artar. 9. Dua ile karma temizliği sağlanıyor değerli arkadaşlar. Dua etmek de bu anlamda çok önemli. 10. Affetmek ile negatif karmalar temizleniyor. 11. Sevmek ve anlayışlı olmak olumlu karma yaratıyor. 12. Hırs, öfke ve nefretten arınarak. 13. İyi eylem ile temizlenir karma. Benzer bir sınavdan geçeriz bu sefer de yine hani geçmişte yaşamış olabiliriz fakat bir sonraki benzer deneyimi bahsettiğim şekilde doğru karşılarsak, onu doğru okuyabilirsek eğer, o zaman doğru eylem yaparsınız ve bu karmik döngüyü tamamlamış olursunuz. O karmadan temizlenmiş olursunuz. O deneyimin döngüsünü tamamlamış olursunuz. Dolayısıyla iyi eylem 13. adımdı. Peki doğru eylem nasıl olur? Merhametli, anlayışlı, şefkatli, yargılamadan, toleranslı, uyumlu, sabırlı, vicdanlı, adaletli ve sevgi ile.
Hareket ederek doğru eylem gerçekleştirilir. O konudaki sınavımızı vererek böylece o sınavdan geçmiş oluruz ya da o karmayı artık temizlemiş oluruz. Mesela kontrolcü iseniz kontrolü bırakarak bu karma temizlenir. Sabırsızsanız sabrı öğretecek deneyimleri hayatınıza çekersiniz ve sabrı öğrendiğinizde o karmayı zaten temizlemiş olursunuz. Akışa müdahale ettiğinizde olumsuz sonuçlar alıyorsanız her seferinde bunu fark ederek mesaj, size gelen mesajın akışa uyum sağla olduğunu fark edersiniz. Başınıza gelen olayları kişisel algılamayın. O insanı suçlamak karmayı çözmeyi engeller. Onlar aracıdır. Benim belki anlayışımın yükselmesi için, belki özelliklerimin değişmesi için, bazı katı inançlarımın değişmesi için veya esnekliği öğrenmem için rol almış aracılardır. Hani onlar suçlama karmayı bu anlamda temizlemiyor. Burada anlayışla bakmak ve altındaki ders, yani benden çıktığını bilerek ve bunun benim ruhsal tekamülüme uygun bir deneyim olduğunu, bunu dönüştürebilirsem de bu konuda sıçrama yapacağımı fark edersem çok daha rahat bir şekilde karmaya direnmeden ilerleyebiliyoruz. Bu konuda, karma temizliği konusunda Victor Hugo'nun bir sözüyle tamamlamak istiyorum bugünkü sunumu değerli arkadaşlar. En mükemmel adalet vicdandır diyor. Ve buradan da vicdanlı olmak iyi karma yaratır sonucuna varmak istiyorum ben. Değerli arkadaşlar, bugünkü sunumum burada tamamlanıyor. Bu videoyu yıl sonuna çok yakın, aralığın sonlarına doğru çektim. Muhtemelen de yılbaşı ya da yeni yılın başlarında yayınlayacağım. Sizlere yeni yılda gönlünüze göre ve olumsuz deneyimlerin bile size kattığı armağanları dönüştürdüğünüz bir yıl olmasını, 2017'nin iyi karmalarla dolu bir yıl olmasını diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Değerli arkadaşlar, özellikle benim ilk videolarımda konuları anlattıktan sonra bu konuda sorunuz olursa hani bana yazabilirsiniz diye e-mail'de bırakmıştım ben.
Ondan sonra bana pek çoğunuzdan çok fazla soru gelmeye başladı. Bunlar özellikle konuyla alakalı değil de kendi yaşamlarında sıkıştıkları noktada, nasıl çıkacağını bilemediğiniz noktalarda bir görüş, bir tavsiye olarak durumu değerlendirmemi istediğiniz ve belki de hani fikrimi sorduğunuz, çözüm aradığınız sorularınız oldu bana. Gerçekten bunların çoğunu ben cevapladım. Fakat özellikle son dönemde hani takipçi sayısı da arttıkça, sizlerin sayınız arttıkça teşekkür ediyorum burada olduğunuz için ayrıca. Fakat yani her bir videoya yani bin kişi izlese, bunların %10'u soru sorsa, her gün bu 10 maile cevap vermek benim bütün zamanımı alıyor ve yetişmek artık mümkün olmayan bir noktaya doğru geldi. Ancak sorularınız, konuyla alakalı sorularınız olursa videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşırsanız oradaki sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü orada okuyan herkesin de o cevaptan, o sorudan kendisiyle ortak bir nokta bulabilir ve herkese faydası olur düşüncesiyle sorularınızı videonun altındaki yorumlar bölümünde cevaplıyorum. Ama e-maillerinize gerçekten çok teşekkür ediyorum ama gerçekten yetişmek mümkün olmuyor. Onlara odaklanırsam burada video çekmeyi bitirmem gerekiyor ve hani her gün başka bir şey yapmadan akşamları sorularınıza cevap vermem gerekiyor. Yani bu anlamda da beni anlayacağınızı tahmin ediyorum. Özel kişisel sorulara zaten uzaktan ne kadar doğru yanıtlayabilirim, o konuda da soru işareti var. Çünkü sizi kapsamlı tanımam gerekiyor. O nedenle sorularınızdan ziyade hani herkese ışık olacak konuyla alakalı sorularınız olursa onları lütfen yine videonun altında benimle paylaşın. Bunu da belirtmek istedim. Çünkü her e-mailinize dönemeyince kırgınlıklar oluyor, sistemler gelmeye başlıyor. Bu da beni çok üzüyor doğrusu. Hani dönmek istiyorum ama gerçekten böyle bir zaman lüksü yok. Bu anlamda anlayışınız için de teşekkür ediyorum. Yeni yılda herkese sevgi dolu, gönlünce dileklerinizin gerçekleşeceği 2017 yılı diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay şimdilik.